Hepinize merhaba arkadaşlar. Part 2'ye hoş geldiniz. Şimdi gösteriyorum, yapma öyle, ayıptır ya. Biz <laughs> birer Müslümanız. O yüzden bu hareketleri yapmayız.
Ne yaptıysam ben?
<laughs> Siz görmediniz ama yaptım. Hadi devam part 2.
Sinirlendim, beni göstermiyorsun bak.
Tamam.
Başlayalım.
Tamam. Boş. Boş.
D mi C mi?
C.
Camdan aşağı.
Yo.
<laughs> Şaka yaptım. Şu saati çıkartıp geri koyabilir misin? Yapma, yapma, yapma.
Niye?
Canım istiyorsa yap. Ama bence yapma. Babaannem kızar.
Tamam, yapmıyorum.
Ceza mı?
Evet arkadaşlar, videonun sonunda ben yapacağım cezayı. Videonun sonuna sakladım. Bu arada unutma Pelin. Ben unutursam sen söyle.
Tamam. Çeviriyorum. Evet, sor.
D mi C mi?
C.
C. Karışımdan, yani o limon suyundan iç.
<laughs> Ama öyle bir şey diyemeyiz.
Tamam. C. Ha? C. Cesaret.
Arkadaşlar bakın.
Şuradan bak şimdi.
Duracak.
Şuradan şöyle şuraya atla. İki tur.
Arkadaşlara da gösterelim.
İki tur böyle atla.
Tamam.
Böyle.
Arkadaşlara da gösterelim.
Atla, tamam mı böyle?
Tamam. Aslında ayağım biraz incindiği için atlayabileceğimi düşünmüyorum.
Atlarsın, atlarsın. Atlayamadı. Bir kez atlayamadı. Pelin de içecek. Ondan. Bitti ama yapamadı. İlkinde düştü.
Küçük geldi orası biraz. Neyse.
Biz ikimiz de içeceğiz videonun sonunda.
Maalesef.
Hadi bakalım. İki tur daha yapalım, sonra içelim.
Tamam.
Hadi bakalım. Kamerayı koyayım şöyle. Ayaklarını çek lan.
Çeviriyorum.
Biraz uzaklaş. Tamam. D mi C mi?
D mi desem C mi desem? Hep C dedim. D.
Hoşlandığın biri var mı?
Sormuştun ya.
Ha. Baskette hoşlandığın biri var mı?
Erkekler yok ki baskette.
Tamam.
Soru sormuştun, devam.
D mi C mi?
C.
Hı.
Arkadaşlar bak ne bir şey oluyor.
C. Hmm.
Arkadaşlar bu yine kötü planlar kuruyor.
<laughs> Şimdi böyle gir, takla at.
Ha paşam ya.
<laughs> Tamam, böyle dönerek dönerek atla. Bak böyle. Böyle dönerek.
Tamam. Ama ben bence bir yerimi kırarım. Yapacağım. Çık.
<laughs> Umarım kırmazsın. Orada döneceksin bu arada. Tamam, buraya git. Da atlayacağım. Yaptı. Tamam. <laughs> Pelin ölmüş.
Arkadaşlar bu arada böyle atlayınca herkes <laughs> abone kazanıyor. Değil mi?
Siz de yapar mısınız? Tamam. Şimdi videonun sonuna geldik. İçeceğiz o içecekleri. Gelin. Sözümüzü tutalım. Sık de. Limon suyunu sıkar mısın anneanne?
Neden sıkayım?
Cezalı challenge yapıyoruz.
Siktir git oradan başımdan. Manyak.
Ne oldu?
<laughs> SG dedi. <laughs> Git oradan başlayacağım challenge'ınıza dedi.
Neyse biz part 3'te gösteririz.
Gördünüz anneanne yaptı. <laughs> Hadi görüşürüz. Part 3'te söz yapacağız. Tabi yapabilirsek. Görüşürüz.